Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Demo Monkey oynayacağız. Bildiğiniz gibi Dark Demo Monkey oynayacağız. Monkey arkadaşlar. Korkunç maymun oyunu diyorlar ama korkunç maymun oyunu diyorlar. Acaba ne kadar korkunç bakacağız. Tamam hadi şunları geçelim. Bir tane kadar çıkacak önümüze arkadaşlar. Oğlum sen kimsin garı? Garı. Lan sus.
Oh, another come over you just sat up.
Oğlum ayıptır günahtır. Bak Allah senin cehennemini yakar.
I could. You can't fear not, love. But if you want a new life, you're going to have to suffer.
Siktir lan beni sevme. Her neyse arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
The pieces to a powerful ring.
Tamam sus lan.
Find them. Fair.
Lan kes. Oha maymun açıldı. Bismillah. Arkadaşlar ben şu an demo sürümünü oynuyorum. Neyse durun ben şunu ayarlayayım. Ben şu an demo sürümünü oynuyorum. Bismillah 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 bismillah. Neyse arkadaşlar. Geçelim. Ne bakın lan piç. Neyse. Ha, tamam sesini kısalım oğlum bu ne?
What a charming little hotel.
Abla sus.
Bring back any memories.
Ha! Ödüm bokuma karıştı lan. Arkadaşlar çok kötü korktum. Üzgünüm. Yine mi sen de mi düşeceksin lan? Ben düşmedi bu be. Ben neyse. Haber mi veriyorum lan?
Going up.
Oha! Baka girdi oyun. Sıçtık baka girdi oyun. Abi herhalde baka girdi. Bismillah bismillah.
Now listen closely.
Lan.
See those floating bits of crystal?
Abla seni hiç kimse dinlemeyecek.
Those gather. Here, it was enough instruction.
Diyor ki bütün zümrütleri şeyleri topla diyor.
Break those boards and let's get this party started.
Neyse arkadaşlar şöyle gidelim. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız derken altımızı ediyorduk. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Sıç, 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 sıç. Oha iki canımız kaldı bir de ya. Arkadaşlar sıçtık. Buralara da bakılıyor neyse. Bu açık dursun. Ben nereye bakacağımı biliyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar bizim bütün şeyleri toplamamız lazım. 200 tane var sıç. Hayır, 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 hayır. Oğlum çok hızlı koşuyor. Arkadaşlar bunda hipercharge ulti var. Hızlı koşuyordu.
50 tane mi? Tamam arkadaşlar, güzel ilerliyoruz. 100 tane yaparsak iyi. Evet, 100. Arkadaşlar şu anda güzel ilerliyoruz. Ananız. Of arkadaşlar, altımıza ittik yine. Neyse. Ama 100 tane kaldı, dayanabiliriz arkadaşlar. Neyse beyler, açalım yine. Açıldı. Çok az kaldı. Az kaldı derken. Arkadaşlar kaç kaç. Arkadaşlar bunlar ne kadar değerli. Ya sıkıştırdılar, hile ya. Ya canımız da bitti, sıçtık. Ya tekrardan. Bu ne birader ya. Monkey Buzi. Bu ne birader, bu tipini.
What a charming
Arkadaşlar bizim amacımız bu videoda bu oyunu bitirmek.
Bring back any memories?
Az önce bu düşmüştü. Altı basmıştım. Her neyse. Bismillah. Ne bağırıyorsun lan? Agaların haberi mi ediyorsun lan? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Biz burada Kefo Paşa değil de Keko kardeş, Keko eski abilerindeniz kardeş.
Going up?
Kes lan. Her arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse Granny oynayacağız. Korkutucu Granny.
Now listen closely.
Oha.
See those floating bits of those are...
Tamam aga, tamam aga, geç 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 geç.
Gather them all. Here, it was left. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
Birader. Ne şunları da kıralım. Ananı sikiyor. Hiper şarj ulti açmış bu. 20 tane almışız bile şu anda. Ya bu ne ya, bu ne ya? Of, oynamayacağım ben. Tabii ki de şaka yapıyorum, bu oyunu bitirmeden bu video bitmek yok dedik. Neyse tekrardan devam ki. Arkadaşlar 6B diyorum. Ne zaman geldin? Ne zaman geldin? Şöyle 100 tane yapalım, işimiz rahat. Arkadaşlar seslere iyi dikkat etmeliyiz. Eğer ses geliyorsa maymunlar buralarda. Evet. Ya oğlum bu ses çıkarmadı arkadaşlar. Duydum. Ses çıkarmadı. Ya 100 tane bile alamadık herhalde. Kaç yapmışız? O 231 ne ya? Evet, daha hızlı koşacağız. Bakın buradan geliyor herhalde.
Birader bu ses ne?
Efsaneler cenneti.
Oğlum kulaklarımın beyni açıldı. Nereden geliyor?
Ha, tamam canım, ben götürdüm.
Arkadaşlar 2 saattir bu oyunu yapmaya çalışıyorum.
Merak etme.
Nerede buldun beni? Orospu'nun evlatları. Ya <laughs> oğlum o ne ya? Orospu'nun evlatları sizi. Ya arkadaşlar ben bu oyunu nasıl bitireceğim?
Tamam orman çocuğu, tamam.
Arkadaşlar ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Çok zor ya. Gerçekten çok zor. Bir de biz haberciyiz arkadaşlar. Elimize tuttuğumuz zaman bizim herhalde muz tutuyoruz.
Ananı.
Peki bu kadın bu ne oğlum?
Bring back any memory.
Ha haberci şeyi, haberciyiz biz. Arkadaşlar devam ki benim babam çıkan ki. Ben solağım. Lan solaklı olmuyor. Bağırma lan, bağırma, bağırma. Oğlum bağırma. Neyse şöyle gidelim.
Going up?
Ne diyorsun ya? Abla boş yapma be. Evet arkadaşlar ilk başta 100 yaparsak güzel, yapamazsak sıçar.
Now listen closely. See those floating? Those are here.
Kes.
It was enough instruction.
Kes.
Break those boards and let's get this party started.
Şunu haritamızı da açalım. 300 tane var. Bu oyun seslerden yanalık. Sonra 20 tane almışız bile great diyor bize. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Oğlum beni sıkıştırmaktan siz zevk mi alıyorsunuz ya? Bir, bak video bitecek oğlum, video zamanı yüksek. Hiç kimse izlemeyecek gibi. Çünkü bu video bir saat olabilir. Güzel. Nasıl ya? Ya nasıl ya? Aga nasıl? Ben küçükte ben bu oyunu bitirmiştim. Şef bir tane mi? Ya oğlum bu ne? Kardeş bu ne? Kardeş bu ne? Kardeş oyunu yapıcısını sikeyim.
Ya hadi oğlum, bana ne bana ne.
What a charming little hotel. Bring back any memories?
Of of. Bağırıyor salak gibi de. Hadi arkadaşlar bu oyunu bitirelim. Size döner ısmarlayacağım. He.
Going up?
Kes lan. Hadi hadi hızlı. Hadi oğlum hadi hadi.
Now listen closely.
Geç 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 geç.
Here, enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
Kızma lan. Geçtik diye. Geçebiliriz. Yani spoiler mı veriyorsun abla? Ha siktir, iki yerden de geliyorlar. Sıkıştıracak sıkıştıracak sıkıştıracak. Arkadaşlar bu adamımız bizim adamımız hiç yorulmuyor mu? Arkadaşlar şu anda oyuna daldım. Size konuşamıyorum biliyorsunuz. Neyse ben oyuna dalacağım biraz. Bismillah. 100 tane aldık bile. Hızlandık hızlandık biraz. Bu ne birader? Bu ne? İki canımız kaldı ama yine de yüzüz. Güzel arkadaşlar. Gidelim. Hadi hadi hadi. Oha ne aldın mı? Arkadaşlar şu anda şunu alalım. Güzel ilerliyoruz bence. Bok gibi ilerliyoruz arkadaşlar. Bok gibi. Ya bu ne oğlum? Bir camda nasıl kayıyor? Arkadaşlar şimdi seslere öyle odaklanmam lazım ki yani sizde konuşmamam lazım.
You've gathered half of the shard. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded.
Sıç. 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 Arkadaşlar bok yedik. Bitiremeyeceğiz. Bitiremeyeceğiz biliyorum. 12 dakika oldu bile.
What a charming little hotel.
Abla bir sus sen de. Sana keyfi bir yerinde değil.
Bring back any memories?
Sizi sikerim bak. Of. Hadi devam ya. Of.
Going up? Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Arkadaşlar videoyu bitireceğim ama bir şey denemek istiyorum.
Those are gather. What here? It was enough instruction.
Acaba buraları maymunlar kırıp geliyor mu?
Break those boards and let's get this party started.
Acaba maymunlar burayı kırıp gelebiliyor mu? Öyle bir şey deneyeceğim. Bir ses çıkartalım. Arkadaşlar gelemediler yazık. Arkadaşlar bunlar gelmiyor. Arkadaşlar. Neyse ki son kez deneyimimiz olsun. Neyse. Arkadaşlar son denememiz. <laughs> İlerleyemedim, ilerleyemedim. Arkadaşlar tekrardan. 100 kalmıştır değil mi? Yok, 200'deyiz hala. Arkadaşlar.
Bu ne birader? Herhalde son denememiz. Eğer bunda da eğleneceğimi biliyorum, öleceğimi biliyorum. Herkes biliyor yani. Ama eğer geçiyorsam çok büyük seviniyorum. Arkadaşlar eskisi geçiyor. Arkadaşlar eskisi geçiyor. Oğlum ne geçiyor lan? Bir şey duyamıyorum arkadaşlar. Eskisi geçiyor, eve kadar geldi. Arkadaşlar herhalde çok az kaldı. Boku yediniz.
You gathered half of the
Uy!
shredded.
Hadi lan. Hadi lan. Atlattık ikisini. Onları şimdilik şey yaptık. Arkadaşlar hızlı. Buraya geldi. İki kişi şu an arkamda. Hızlı olmalıyım. Hadi bismillah. Ha, ya Allah bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Well done. You might just survive this after all. Keep going.
Allah.
You're nearly there.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar elim titreyerek oynuyorum. Demo oynuyoruz ya bir de, o yüzden zordur. Para niye ödemedim diyorlardır. Arkadaşlar çok az kaldı. Hadi lan. Alınız ya. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sıçtık.